Aynı şekilde insanın kötüleri de şeytandır. Yani Allah'ın yolundan sapmış, başkalarını da saptırmaya çalışan herkestir, her şeydir. Yanımızdaki arkadaşımız şeytanımız olabilir. Ya kötülüğe sevk ediyorsa, bizi Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışıyorsa, haramlara, günahlara değil mi teşvik ediyorsa o şeytanlık yapıyor demektir. Bizim şeytanımızdır. Bak bizi ne Allah yolundan alıkoyuyorsa, bu bazen para olabilir, bazen bir makam olabilir.
Bazen bir bilgisayar oyunu olur.
Evet, evet. Bak ne oldu? Namaz geçti. Ne oldu? Sen onu şeytan edinmiş oldun. Merhaba, tekrar sizinle birlikteyiz. Aslında iblis, işte dediğim gibi şeytanların atası, Adem insanların atasıdır. Şeytan belli bir varlıktır. Yani o iblis aynı zamanda hem belli bir varlıktır hem bir sıfattır. Kur'an-ı Kerim insanlardan, şeytanlardan da bahseder. Hatırlıyor musun? Minel cinneti ve nas. Cinlerden ve insanlardandır şeytanlar. Dolayısıyla Ragıp el-İsfahani de sanırım şatane kökünden geliyor. Baude demek. Yani Allah'ın rahmetinden uzak oldu demektir şeytan. Allah'ın emirlerine uymayan, Enes buraya dikkat et. Allah'ın emirlerine uymayan, Allah'ın yolundan sapmış, başkalarını da saptırmaya çalışan herkes, her şey şeytandır.
O zaman aslında bu şeytan beni buna itti mesela diyen insanlar oluyor ya, şeytana uydum vesaire gibi. Buradaki tanım birazcık yanlış mı? Oradaki bahsedilen şeytan aslında iblis mi?
İblis onların atası.
Peki iblis hala yok mu?
Şeytanlar çok.
Yok mu edildi iblis?
Var var işte kıyamete kadar süre veriyor Rabbimiz ona. Kıyamete kadar süre alıyor ama onun dışında bu iblisin adamları var. Şeytanlar dediğimiz. Bu şeytanlar bak cinler var ya hani Allah melekleri yarattı demiştik.
Evet.
Önceki programda bahsettik. Melekleri yarattı, cinleri yarattı. Melekleri nurdan, cinleri ateşten, insanı topraktan yarattı.
Ateşten.
Cinlerin de iradeleri var Enes'ciğim. Cinlerin kötülerine şeytan diyoruz. Aynı şekilde insanın kötüleri de şeytandır. Yani Allah'ın yolundan sapmış, başkalarını da saptırmaya çalışan herkestir, her şeydir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adam görüyor. Adam güvercin uçuruyor. Yani sürekli güvercinlerle uğraşıyor. yirmi dört saat öyle yorumluyum ben. Efendimiz bir şeytan bir şeytanı kovalıyor diyor. Yani orada güvercin şeytan mı?
Değil.
Ama adam onu şeytan ediniyor.
O zaman ben şuradan bunu anladım. Siz az önce dediniz ki iblis onların atalarıdır dediniz.
Evet.
Bu aslında atalık direkt soy olarak değil de biraz manevi gibi. Hani birinin şeytanlık yapmasından kaynaklı doğan atalıktan kaynaklı. İlk şeytanlık yapan kişi iblis.
Mantıklı. Heh.
Varlık daha doğrusu iblis. Sonrakiler şeytanlık yapanlar aslında onun izinden gittiği için şeytanlık yapmış oluyor.
Gidenler. Gitmeyenler de var çünkü Müslüman cinler de var. Onlara da peygamber geliyor. Onların da kendine göre bir hayatları var. Ama iblisin yolundan gidenler şeytan oluyor. Yanımızdaki arkadaşımız şeytanımız olabilir. Yani ben şeytanlık yapıyorum diye kimse ortaya çıkmaz Enes. Değil mi? Ama <laughs>
Saklar zaten. Yalancıya yalancı denmez zaten. Yalan söyleyemene yalancı denir.
ya kötülüğe sevk ediyorsa, bizi Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışıyorsa, haramlara, günahlara değil mi, teşvik ediyorsa o şeytanlık yapıyor demektir. Bizim şeytanımızdır. Bak bizi ne Allah yolundan alıkoyuyorsa. Bu bazen para olabilir, bazen bir makam olabilir.
Bazen bir bilgisayar oyunu olur.
Evet, evet. Bak ne oldu? Namaz geçti. Ne oldu? Sen onu şeytan edinmiş oldun. Dolayısıyla şeytan kavramı, evet şeytan diye bir varlık var. Herkesin bir şeytanı var Efendimiz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Kendi şeytanının iman ettiğinden bahsediyor bir hadis-i şeriflerinde. Herkesin bir şeytanı var, şeytanlar var ama aynı zamanda insanlardan da şeytanlar var. Hatta başka şeyler de olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Burada Allahü Teala diyor ki Enes'cim Adem'e secde edin. Bu secde tartışılmış. Ne demek secde? Gerçekten secde mi? Ben doğrusu bunun bir saygı ifadesi olduğunu, Adem'in önünde eğiliyorlar. Bir anlamda ona bağlılık bildiriyorlar. Onun yüceliğini kabul ediyorlar. Çünkü halife.
Tapınmak değil ama yani kesinlikle tabii ki.
Tapınma değil. Yani Adem halife ya, Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi diyebiliriz. Allah'ın adına yeryüzünde iş yapacak kişi görevli. Yani halife Allah'ın adına yeryüzünde iş yapacak olan kimsedir. Dolayısıyla ona ne yapıyorlar? Onun önünde eğiliyorlar. Saygıyla eğiliyorlar. Allah diyor ki buradan okuyalım istersen. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ Şüphesiz biz sizi yarattık. Araf suresi. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ Sonra size suretler verdik, şekiller verdik. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ Sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Adem'in önünde saygıyla eğilin. Fesecedu hemen secdeye kapandılar. Arapçada fe takibiye burada hemen arkasından secdeye kapandılar illa iblis.
İblis hariç.
İblis hariç. Lem yekun mines sacidin, o secde edenlerden olmadı. Yani diğerleri gibi secde etmedi.
Neden peki? Yani buradaki gerekçesi neydi?
Şimdi Allah sordu. Kal. Sen bunu merak ettin değil mi? Dedi ki ma mena'ake ella tescude iza emert. Tam senin sorunu soruyor Rabbimiz. Sana emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi? Ne olabilir? Belim ağrıyordu. Ha? Dizlerimde sorun var. Değil mi? Sandalyede yapsam olmaz mı? Öyle değil. Neden bunu yapmadın? O da ne dedi peki? Allah'ın sorusuna dikkat ettin mi? Rabbimizin sorusuna dikkat ettin mi?
Neden yapmadın diyor.
Bak hayır. Neden yapmadın demiyor. Ben emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi? Bak harika bir soru var burada Enes. Bu aslında eğitimcilere de bir şeyler söylüyor ayet. Bir davranış bozukluğu var mı burada?
Var.
Var. Allah nasıl soruyor?
Ben emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan neydi?
Emret. Farkı ne? Neden secde etmedin sorusuyla seni secde etmekten alıkoyan neydi ne?
Burada kendi içerisinde onu alıkoyan bir şey var. Bir, bir şeye kapılıyor.
Neden dolayı? Yani birisinde niye secde etmedin dediğin zaman ne yapmış oluyorsun? Karşıyı sorgulamış oluyorsun. Ama ben emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi diye sorarsan sen normalde secde edersin.
Şimdi neden yapmıyorsun?
Sana inanıyorum, güveniyorum. Sen bana, yani şöyle düşün. Ben öğrencim için diyorum bir ödev vermişim diyelim ki yapmamış. Ben de diyorum ki niye ödevini yapmadın sorusuyla ben sana ödev verdiğim halde seni ödev yapmaktan alıkoyan neydi? Yani mutlaka bir sebebi olmalı. Yani bir bir bahanesi olmalı, bir şey olmalı. Değil mi? Peki buradaki makul cevap ne olmalı sence? Allah meleklere Adem'e secde edin dedi. Kime dedi Enes?
Meleklere. İblis melek değil o zaman.
E makul cevap ne olmalı?
Ama iblis için ben melek değilim mi? Ama iblis için melek diyenler de var. Melekmiş önceden de.
Harikasın işte, yanlış bir bilgi daha, değil mi? Halk arasında yine yanlış olan bilgilerden biri de bu. İblisi, şeytanı melek zanneden insanlarımız var. Hayır. İblis melek değil ya da şeytan melek değil. Meleklerin içerisinde ama melek değil.
Değil.
Makul cevap ne olmalıydı?
Ben melek değilim.
Ya Rabbim sen meleklere emrettin. Ben de o yüzden etmedim demesi lazımdı. Ama ne diyor bak? Diyor ki kal, cevaba bak Enes. Ene hayrun minhu. Ben ondan üstünüm. Ben ondan hayırlıyım. Bundan sonra gelecek cümle ne olmalı? Bak, hayırlı olmanın ölçüsü. İblisin kafasındaki üstünlük ölçüsü gelecek şimdi. Devam ediyor. Halakteni min narin. Beni ateşten yarattın. Ve halaktehu min tin. Onu topraktan yarattın.
Ateşin topraktan üstün olduğunu düşünüyor orada.
Yorumla bunu. Bak, üstünlük. Ben ondan hayırlıyım. Ben ondan üstünüm. Ne olmalı orada? Üstünlük ölçüsü.
Yani üstünlük ölçüsü olarak sadece yaratılışı baz almış.
O halde ilk seküler, ilk materyalist, ilk maddeci, değil mi?
İlk isyankar.
O var zaten. O zaten var. Allah'ın emrini yapmıyor. O var. Aslında burada Allah'ın emrini yapmıyor mu? Az önce dediğimiz mantıktan yola çıkarsak şimdi başlayacak. Çıkacak. İlk maddeci, olayları, kişileri ya da değerleri maddeye göre yorumlayan ilk varlık belki de işte burada şeytan. Burada ben emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi diye sorunca iblis dese ki ya Rabbi sen meleklere emrettin, ben melek değilim ki dese ya da benzer makul bir cevap verse belki anlaşılabilir ama Enes'ciğim burada bir tarihi olay aklıma geldi. Kadı Şüreyh'e iki tane adam geliyor. Meşhur bir kadıdır Kadı Şüreyh. Biri davalı, bir diğeri davacı. Nedir mesele? Soruyor Kadı Şüreyh. Diyor ki efendim ben bu adama diyor bir kese altın verdim diyor. Şimdi inkar ediyor diyor. Yok efendim diyor, o öyle bir altın falan vermedi bana diyor. Verdin vermedin tartışıyorlar. Tabi delil yok, şahit yok, hiçbir şey yok. E ne olacak peki? Kadı Şüreyh diyor ki Enes, parayı verdim diyen adama sen diyor şimdi git, parayı nerede verdiysen oraya tekrar git. Oralarda bir dolaş, bir düşün. Belki başkasına vermişsindir diyor. Sen de diyor burada otur diğer adama da. Adam gidiyor, o kenarda oturuyor. Bu arada Kadı Şüreyh başka davalara bakıyor Enes'ciğim. Geliyorlar insanlar, başka davalara bakıyor. Bayağı bir zaman geçiyor aradan. Adamın çok dalgın olduğu bir sırada Kadı Şüreyh aniden dönüyor. Adamın niye geç kaldı diyor. Efendim ağaç çok uzakta, anca gelir diyor.
Kendini ele verdi.
Evet. Kendini ele verdi. Bir ağacın yanında verdiğini ve gideceği yerin neresi olduğunu tak diye söyledi. Şimdi burada da Allah diyor ki neden secde etmedin? Ben ondan üstünüm. Yani aslında burada Rabbimiz iblisin içindeki bu şeyi biliyor yani elbette. Ama şöyle düşünelim Enes'ciğim. Bir hırsızı hırsızlık yapmadan hırsızlık yapacaktı diye tutuklayamaz. Yaparken ortaya çıkması lazım.
Ya da yaptıktan sonra yakalarsın.
Ya da yaptıktan sonra bunu yapman lazım. Şimdi burada da ben ondan üstünüm diyor. Üstünlük ölçüsüne burada bak tam da bize anlatıyor aslında.
Sadece yaratılış.
Bizim, yani bizim çağdaş kafa böyle değil mi yani? Mesela insanların değerini neye göre ölçüyoruz Enes?
İlk başta dış görünüşlerine göre.
Değil mi?
tip. Özellikle gençlerde, değil mi? Gençlerde. Yüzünde bir sivilce çıktığı için psikoza giren, değil mi? Gençler var. Cebindeki para, bindiği araba, oturduğu ev, bunlarla insanlar üstünlük taslamaya çalışıyorlar.
Maddiyat kısacası. Yani dış görünüşte maddiyat sonuçta.
Evet, yani tarihin, evet, ben ondan hayırlıyım. Bir şey dikkatini çekti mi? İblis Allah'ı inkar mı ediyor?
Etmiyor.
Ne diyor? Beni yarattın, onu yarattın diyor bak.
İnançsız değil.
Harikasın. Peki yorumla bana burada. İblisi iblis yapan şey ne burada? Bak Allah'ı tanıyor. Yaratıcı olarak da görüyor. O güne kadar da Allah'a secde etmiş hep, değil mi? Yani ibadet etmiş. Ama burada yapmıyor.
Bilmesine rağmen inkar etmesi mi?
İnkar etmiyor.
İsyan etmesi o zaman.
İsyan ediyor. Ama burada ne var? Nefsine ağır geliyor bir şey. Önceki derste ne demiştik?
Narsist biraz üstün görüyor kendini.
Harikasın. Narsizm var zaten. Yani kibirli ukala yani. Üstün görüyor. O çok net ortada. Ama onun dışında bak, bir insanı ne şeytan yapar? Allah'ın emriyle nefsimiz çatıştığı zaman nefsimizi tercih ediyorsak şeytan gibi davranmış oluyoruz. O yüzden buraya dikkat edeceğiz. Yani şeytanı şeytan yapan şey Allah'ı tanımaması değil Enes'ciğim.
Tanımasına rağmen şeytanlık yapması.
Allah'la da bir şey yok aslında normalde. Yani Adem'i Allah yaratmasaydı ne olacaktı? Allah'a kulluk etmeye devam edecekti. Ama orada Adem'e karşı bir haseti var. Çekememezliği var. Bu çok önemli. Bak çok çekememezliği var. Bu çekememezlikten kaynaklı olarak Allah'ın emrini yapmıyor. Bak bizim birçoğumuzun Allah'ın emirlerini yapmama konusundaki bahanelerimiz buna benzemiyor mu? Hep bir başkasını sebep koşuyoruz, değil mi? Ya hacıya hocaya kızıyoruz, değil mi? <laughs>
Şey gibi birazcık. Dindar olduğunu söyleyen birini görüp dinden uzaklaşan insanların olması gibi.
Ama mesela klasik bir şey var. O çok hoşuma gitti benim. Sosyal medyada gördüm. Zengine kızıp paradan soğumuyor. Ama dindar görünen insanların yanlışlarından yola çıkarak dinden soğuduğunu söyleyen insanlar var.
Hatta aksine şey denir. O para bende olsaydı böyle harcardım falan denir aksine.
<laughs> Burada iblis Allah'ın emriyle kendi nefsi arzuları, kendi kişisel tercihleri çelişince ne yapıyor? Nefsi arzusuna uyuyor. Kendi şeyine uyuyor. Oysa Kur'an neyi öğretiyor bize Enes? Bak bu çok önemli. Efendim benim canım böyle istiyor. Efendim bu benim tercihim falan yapıyorlar yani. Öyle değil aslında. Kur'an diyor ki Allah ve Resulü bir konuda karar verdiği zaman, hüküm verdiği zaman inanan erkek ve kadınlara kendi işlerinde seçme hakkı yoktur. Ben Müslümanım diyorsan, İslam'ı seçmişsen Allah bir şey demişse onu yapmak zorundayız. Mesela namaz kıl demişse kılmamayı seçemeyiz. Oruç tut demişse tutmamayı seçemeyiz.
Peki bu farz değil de sünnetler için de öyle mi?
Yok, sünnet yaptığımız zaman bizi daha çok ileriye taşıyacak olan şeydir. Güzeldir, yapmalı yani. Sünnetleri de yapmalı ama farz kesin emir demek. Yani şu binayı ayakta tutan ana direkler gibi düşün. Olmazsa olmazları.
O zaman bizde mesela Türk toplumunda inanılmaz büyük bir yanlış var. Beş vakit namaz kılmayıp ama cuma kaçırmamak gibi.
Cuma da farz aslında ama işte gereği kadar yapmıyoruz. Biraz bunu da farklı, belki angarya gibi görüyoruz. Aslında öyle değil yani, bu Allah'ın emri. Şimdi burada sıkıntı burada. Yani bu kimin emri? Allah'ın emri. Burada da öyle. Şimdi Adem'e secde et etme. Kim emrediyor burada? Aslında secde kime burada?
Aslında Adem'e değil gelen emre.
Evet.
Emri veren kim?
Emrin sahibine değil mi? Allah diyor kardeşim. Kabe'nin etrafında dönme, hani putperestlikle ilgili programımızda da bahsetmiştik burada. Buraya yine değinmiştik. Burada emri veren kim?
Allah.
Allah-u Teala emir veriyor. O halde sorgulamadan bunu kabul etmek ve yapmak durumundasın. Em, emri veren, hani anlayacaksan anlarsın. Bunun üzerine Allah diyor ki kal fehbit minha, çık oradan, defol. Fema yekunu leke en tetekabbera fiha, orada büyüklenmek senin harcın değil. Fahruc, çık. İnneke mines sahirin, sen küçük düşenlerden oldun. Bir insanın kibri ne kadar büyükse Enes, o kadar alçak bir adamdır. Ne kadar yukarıdaysa o kadar aşağıdadır. Çünkü kibir bir kişilik bozukluğudur. Enes'ciğim, tavazu bir insanı ne kadar yüceltirse kibir o kadar aşağılara çeker. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez diyor. Yani kul olan birisinin kibirlenmesi, kendini bir şey zannetmesi mümkün değil. Bazı insanlar işte zeki insanlar kibirli olur, kültürlü bilgili insanlar kibirli olur gibi kibirlerine bahane arıyorlar. Biz ne Kur'an'da ne de Peygamberimizin sünnetinde böyle bir şey görmüyoruz. Tam tersi. Eğer yeryüzünde kibirlenme hakkına sahip bir insan varsa o da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Ki o da hiç kibirlenmiyor.
Asla hiç, yani zerre kadar. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hayatına bak, tamamı bütün hayatında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mütevazı olduğunu görüyoruz. Eğer birine yakışacak olsaydı bu kibir Peygamberimize yakışırdı. Allah'ın peygamberi, insanlığın zirvesi. Mesela birisi kelime-i şehadet söylerken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden rasuluhu ve abduhu diyor. Efendimiz derhal müdahale ediyor. Abdü önce söyleyeceksin diyor. Ben peygamber olmadan önce insanım diyor. Şimdi Efendimiz'de bile bu yok yani. O yüzden kültürlü insan kibirli olur, bilgili insan kibir, böyle bir şey olmaz. Yani insanlar kibrine bahane arıyorlar. Arkadaşlar bakın dostlar, Koca Yunus'un şiirini hatırlayalım mı şimdi? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır. Yani ilim insanın kendisini tanımasını sağlar. Bilgili insan ukala olmaz. Bilgili insan meyve dolu ağaç gibidir bilgili insan. Dalları yere sarkmış vaziyettedir. Ama cahil insan kavak gibi uzadıkça uzar. Bundan dolayı burada iblisin o içindeki o haset, o pislik Allah-u Teala'nın sorusu üzerine tak diye çıkıyor. Allah oysa ne güzel soruyor değil mi? Ben emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi? Yani sebebi neydi? Bahanen ya da ne bileyim engel olan şey. Aslında çok saygın da soruyor Rabbimiz ama o kibirleniyor. Ben ondan üstünüm ve üstünlük tasladığı şey de bu. Şimdi burada Allah'ın emirlerinde bir seçki yapıyor. Bak iblis. Bu da çok önemli. Mesela biz Müslümanlar olarak efendim ben Allah'ın oruç ibadetini seviyorum, tamam yaparım ama namaz ibadeti çok ağır geliyor diyemeyiz. Eğer inanıyorsak bak yani Müslüman olup olmama konusunda bir serbestimiz var zaten ama Müslüman olmayı seçmişsek bu şu demektir. Tamamıyla seçtik demektir.
Bir hayat tercihi. Bir önceki dersimizde bunu konuştuk bak. Kelime-i tevhidi ya da kelime-i şehadeti getirmek bir hayatı seçmektir.
Tam teslimiyet.
Evet. Yani ben tam bütün hayatımı, ölçülerimi Allah'tan alacağım demek. Mesela kime göre yaşıyoruz? Kime göre yaşıyorsak ilahımız odur. Tavazu da tabii aşırılık da doğru değil yani. Hazreti Ömer böyle bir adam görüyor. Ey rezil, başını kaldır öyle yürü. Dinimizi lekeleme. Böyle süklüm püklüm mütevazı olacağım diye de İslam tam bir denge dini. Yani ne o ne o olması gerektiği gibi davranmak. Çok önemli olan konu bu. Yani ne kendini aşağılara çekiyorsun ne de öyle kendini bir şey zannedip kendini yukarılara çekiyorsun. Klasik bir örneğim var benim Enes'ciğim. Öküzün ayak izine su birikmiş. Bir tane karınca bir saman çöpüne yapışmış. Bu uçsuz bucaksız okyanusun hakimi benim diyormuş. Şimdi insanoğlu yeryüzünde nokta kadar, mikrop kadar yokuz yani. Kibirli olsan ne olacak? Allah diyor ya yeryüzünde ne yap? Vakarla yürü, boyca ne dağlara ulaşabilirsin, ne de yeri yarabilirsin. Bundan dolayı burada narsist dedin ya sen az önce. Hakikaten iblis narsizmin zirvesini yaşıyor ve Allah'la tartışıyor. Aslında biz de tartışıyoruz değil mi? Daha hazır değilim mesela. O bana çok ağır. İşte bak iblise ağır geldi. Adem'e secde edin deyince edemedi. O bana çok ağır. Bunu yapamam. Yok, bu kadarı da fazla. Bu neden var? Bu olmasaydı. Bak şimdi arkasından ne diyor? Kal dedi ki iblis. Fe bima eğveyteni, beni saptırman, azdırman karşılığında le ak'udenne lehum sıratakal mustakim. Senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Sonra onlara sağlarından, arkalarından, sollarından ve önlerinden yaklaşacağım. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Onların çoğunu şükredici olarak bulmayacaksın. Enes ilk cümleye dikkat et. Ne diyor? Beni saptırman karşılığında ben de ne yapıp edip onları yoldan çıkaracağım diyor değil mi?
Kendisini bir suçlamıyor orada.
Harikasın. Yorumla bunu bana.
Yani o kadar kibirli ki hiçbir şekilde kendinde bir suç kusur bulmuyor. Aksine bir de bu da Allah'ı suçluyor.
Yani biraz daha açalım. Kim saptırdı?
Allah.
Öyle düşünüyor değil mi? Evet. Nasıl saptırdı?
Secde et diyerek
Evet. Yani demeseydi bir tane sarhoş diyor ki abi diyor ben şarabı seviyorum diyor yani.
sapmayacaktı.
Allah yasaklamasaydı bunu şu anda günahkar olmayacaktım. Benzer bir kafa var burada, tamam mı? Yani ben sana kulluk edip duruyordum. Ama sen tuttun ne yaptın? Adem'i yarattın, bir de secde emrettin. Böyle yapmasaydın ben sapmayacaktım. Sen saptırdın beni. Niye günahlar, yasaklar var? Bunlar olduğu için biz işte kötüyüz. Ya da haram işlemiş, günah işlemiş konumuna düşüyoruz gibi şeyler var. Aynı kafa burada. İblisin kafası da aynı. Ama diyor ne yapıp edeceğim? Onları mahvedeceğim. Çoğu sana şükredici olmayacak. Peki şeytan hangi yolda? Doğru yolda mı? Yanlış.
Yanlış yolda olduğunu düşünüyoruz.
Evet ama burada ne diyor? Ben senin dosdoğru yoluna oturacağım diyor.
Dosdoğru sırat-ı müstakimin üzerine oturacağım diyor. Ne anlayabiliriz Enes? Beykoz'a giden bir insanı yakalamak istiyorsak hangi yola otururuz?
Beykoz'a doğru.
Üsküdar yoluna oturmayız değil mi?
Terste kalır.
Peki burada sırat-ı müstakime oturma sebebi ne?
Oradaki insanları yakalamak mı?
Evet. Yani o dosdoğru yolun üzerinde. Aslında şeytan doğru yolda ama orada gitmek için bulunmuyor. Niçin bulunuyor? İnsanları saptırmak için bulunuyor. Burada iblis Allah'ın yolunda giden insanların yolları üzerine oturup onlar ne yapıp edip bunu açabiliriz. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından sokulup onları diyor saptıracağım. Onları yollarından alıkoyacağım diyor. Şeytanların aslında Allah yolunda giden insanlarla daha çok işi olur. Ya öteki şeytanlaşmış zaten. Şeytanla meslektaş olmuş. Şeytanla meslektaş olan insanla şeytan niye uğraşsın yani? Asıl olan burada o yolun yolcuları var ya, en çok onların başına bela olacaktır. Sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamaya çalışan insanlarla şeytan daha çok uğraşır dedik. Şeytan ne yapıp edip sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan vesveseler vererek, yaklaşarak bizi Rabbimizin yolundan alıkoymaya çalışacağını söylüyor. Ve burada Arapça ifadeyle akudenne, yani lam, buna tekit lamı diyoruz Arapçada. Sonunda da tekit nunu var. Kesinlikle ama kesinlikle demek. Böyle bir kararı var şeytanın. Böyle yapacağım diyor. Sonra onların çoğunu şükredici olarak bulmayacaksın diyor Allahü Teala'ya. Allah da diyor ki kal ohruç, çık, minha mezmuma methura, kovulmuş yerilmiş olarak çık oradan, git defol. Lemen tebe'ake minhum, kim onlardan sana tabi olursa, burada bak kulaklarımızı açalım. Kim onlardan sana tabi olursa, sana takılırsa, senin peşinden giderse, sana uyarsa le emleenne, aynı tekitle karşılık veriyor. Tekit lamı ve nunu kesinlikle ama kesinlikle le emleenne cehenneme minkum ecmain, sizin hepinizi toptan cehenneme dolduracağım diyor. Bu da Allah'ın sözü. O yüzden Allah neden bunu anlatıyor Enes'ciğim bize? Uyarıyor. Dikkat edin diyor. Bak şeytanın böyle bir sözü var. Benim de böyle bir sözüm var. Tamam mı? O yüzden seçim sizin.
Seçim sizin. Yollar belli.
Dikkat edin. Bak bu sizi saptırmaya çalışacak. Kitap göndermiş, peygamber göndermiş değil mi? Orada bizi uyarıyor. Bu nedenle aziz dostlar dikkat etmemiz lazım. Allah bizi şeytandan ve şeytanın tuzaklarından, şeytanlaşmış insanların tuzaklarından korusun, saklasın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah ellerimizi bırakmasın.